Merhabalar arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün kaldığım yerden, yani serinin ikincisinden devam ediyorum. Evim böyle derme çatma yapısında, bu bile var yani.
Kapının arkasındaki poşette sadece ayakkabılar var.
Bundan ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bundan 3 tane yapabilirmişim. Kullanılmış.
Kapısının arkasında bir poşet var.
Kapının arkasında dedim yatak odası.
Kapı arkası bak.
Ulan evde 5 tane kapı var. Aklıma gelmedi. Hadi.
Neyse. Arkadaşlar, şu an ya kritik mod.
Kapı açık.
Ne kritik bu? Bir şey yok.
Tamam.
Ne oldu?
Hadi gel.
Arkadaşlar, kritik modda yatak almam gerekebilir. Aa. Arkadaşlar, toprağımızda var yani. Şöyle. Ha. Eşyalarımı ne yapsam? Bir dakika arkadaşlar, yatak yapıp geri döneceğim. Arkadaşlar, bunu bulduğumda size getirmem gerektiğini düşündüm. Çünkü bakın, chest almadım, boşmuş. Artı işareti var. Kazdım, chest çıktı. Sonra biraz böyle etrafını kazdım. Önce bir diamond bloklar. Bu kadar demir, iron. En sonunda üçü bir arada altın. Üçü bir arada birazcık da yemek. Bakın. Arkadaşlar, bunu kritik modda buldum. Bir tane yatak almaya girdim ben kardeşim. Kritik modda artı işareti gördüm. Video açtığımı sanıyordum. Aha, Herobrine belası. Belki de lav vardır. Lav varsa normal. Normal. Lavdan şey tortu zıplıyor ya. Yakıyor. Umarım benim evime kadar gelmez o. Neyse. Eşyalarımı nereye atmıştım?
Tıklayalım. Aa, karpuz var. Karpuz blok yapabiliyoruz. Neyse. Hop hop hop. Nerede o kazma? Hop. Kılıç hop. Hopik. Hopik. Çubuk. Kılıç. Kürek. Birazcık daha kazma. Bu ne? Biraz alalım. Bir tanesinden bir tane. Yürü git. Heh, neyse. Şunu alıp taş kasmaya gidelim. 3 tane yeter. Neyim var? Odun da kasmam gerek şimdi. Ha, ben o demirleri şimdi nasıl pişir... Aa doğru. Yok. Ben o demirleri nasıl pişireceğim? Bir fırın oluyor değil mi? Bir tane fırın. Böyle. Şurayı da kıralım. Ne? Nobel Pro gibi koyalım. Tıklayıp şu anda şu odunları yakabilirim. Şimdi Bir taneyle bile zengin olabilirim. Ya arkadaşlar, şimdi artı işaretleri kazmak Türkiye'de normal bir şey. Amerika'da normal bir şey ama arkadaşlar. Heh, bu kadar kurtarıyor. Bir sürü şöyle. Heh. Çubuk. Çubuk. Taşım yok mu benim? Hadi ya. Allah'ım şuradan biraz taş çıksa da. Crafting. Altınımın birini. Şöyle. Arkadaşlar yani güzel bir şey. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.